Karaciğer sağlığı için en iyi beslenme nedir sorusunun cevabı aslında sağlıklı bir beslenme için en iyi yol hangisi ise karaciğer sağlığı için de odur diyebiliriz. Çocuklar için özellikle düşünecek olursak karbonhidrattan, çok yoğun karbonhidrattan ve özellikle basit şekerlerden kaçınmak önemli. Basit şekerler bildiğimiz çay şekeri, çikolata, bal ya da fruktoz içerikli, yüksek fruktoz içerikli gıdalar, hazır meyve suları, evde sıkılan meyve sularının çok fazla tüketilmesi olarak tanımlanan bir grup. Öte yandan yağlar ve bunların miktarı kadar özellikleri de önemli. Çok yağdan kaçınmak yanı sıra doymuş yağlar ve özellikle hazır gıdalarda, paketli gıdalarda tüketilen ya da bulunan trans yağlardan kaçınma, mayonez, çok yağlı besinler, krema gibi besinlerden kaçınma da önemli bir nokta. Hazır besinler grubu açıldığında fast food ya da hızla tüketilen besinlerden de bahsetmek gerekir ki fast food beslenme hem yağ içerikleri hem de kullanılan yağlar açısından önemli oranda genel sağlığa ve karaciğer sağlığına zararlı besin gruplarıdır. Bu anlamda yararlı olabilecek diyet hangisidir diye akla gelebilir ki bunu da bizim çok klasik olarak tanımladığımız Akdeniz tipi diyet olarak tanımlayabiliriz. Akdeniz tipi diyet tam tahılları içeren, meyve ve sebzeyi mutlaka içeren, deniz ürünlerini mutlaka koymamız gereken, yağ kaynağı olarak da sıvı yağları, bitkisel yağları, özellikle zeytinyağını ve çok abartılmamak kaydıyla yağlı tohumlar dediğimiz ceviz ve fındık gibi kuru yemişlerin yağlarından yararlanmayı amaçlayan bir diyet tipidir. Bu diyetin yaygınlaştırılması karaciğer sağlığı ve genel sağlık açısından çok önemlidir. Öte yandan beslenmeye belki yemek davranışı olarak da bakmak gerekir ki özellikle çocukların ekran karşısında yemekten kaçınmaları veya bu davranış biçiminden uzaklaştırılmaları, ailede hep birlikte sofrada yemek tüketilme alışkanlığının sürdürülmesi ve buna da günlük egzersizin eklenmesiyle sağlıklı yaşam koşulları ve karaciğer için de sağlıklı bir karaciğer ortamı hazırlanacağını söylemek gerekir.